İyi günler arkadaşlar. Bugün sensörlü lambalardaki arızalarla ve neler arıza yapıyor, hangi tür arızalarla karşılaşıyoruz, onlarla ilgili kısa bilgi vereceğim. Genellikle bizim garajdakiler ve merdivenlerdekilerin tamamı aynı marka olduğu için birkaç gün uğraştıktan sonra olayı çözdüm. Besleme devresinde bulunan kondansatörümüz, altına da bir tane 680 ohm direnç bağlamışlar. Direncimiz sağlam çıkıyor ama fakat bu kondansatör zamanla bozulduğundan dolayı akımda bir kesme yapıyor. 2-3 voltluk bir kesme normal devreyi tamamlamayı ve röleyi devreye sokmayı bırakıyor. Röle devreye girmeyince bu sefer lambalar faaliyete geçmiyor. Kondansatörümüzü değiştirdikten sonra tekrar kontrol için fişe takıyoruz. Denemeyi yapıyoruz. Genellikle kondansatör arızaları çıkıyor ama başka arızalar da çıkabiliyor. Şu anda evet tetikliyor fakat devreye girmiyor. Rölemizde büyük ihtimalle bir sıkıntı var. Kondansatörün haricinde evet röle çalışmıyor. Büyük ihtimalle göstereyim arkadaşlar. Şu röle devreye girmiyor. Kondansatör değişmemize rağmen onu da değiştirmemiz gerekecek. Onu da söktükten sonra tekrar videoya devam edeceğim. Arkadaşlar devreyi kontrol ettiğimde ben kesinlikle röle bozuk gibi baktım ama alttan plaketi ters çevirdiğimde rölenin bacaklardan bir tanesinin soğuk lehim olduğunu gördüm. Soğuk lehimimi tamamladım. Fişe takıyorum cihazı. Herhalde büyük ihtimalle çalışacağını tahmin ediyorum. Evet, açıyoruz. Evet, çalıştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rölenin bacakları soğuk lehim olmuş. Onu hallettik. Bu arada kondansatörümüzü de değiştirdik ama kondansatörümüz sağlam. Tekrar yerine atalım onu. Diğer şeyde kullanmaya en azından yine Lambamızı sağlamlamış olduk. Arkadaşlar bunlarda birkaç arıza daha çıkıyor. Beslemede bir tane 5 voltluk direncimiz var. 5 voltluk direnç de arıza yapabiliyor ama bu modellerde genellikle kondansatör arızası karşımıza çıkıyor. Bir de röle arızası karşımıza çıkıyor. Kablo kopuğuna falan hiç denk gelmedim. Bazılarında kablo kopukları oluşuyor. Adam gayet güzel bir sağlam kablo kullanmış. Tripod bozukluğuna hiç denk gelmedim. Bu şekilde bu arızaları yaptım. Değişik bir arıza var. Onunla uğraşacağım. Ondan sonra da size çözümünü bildireceğim. AYK Elektronik'te bir firmanın ürünü bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz sensörlü lambalarda kondansatör, rölede soğuk lehim ve diyotta arıza olabiliyor. Bilginize kolay gelsin çalışmalar. Arkadaşlar cihazı ben topladım ama sizi uyarmak istiyorum. Cihaz 220 ile çalıştığı için elektrik bilgisi olmayan arkadaşlara rica ediyorum. Lütfen kurcalamasınlar. Yoksa kendilerine zarar verirler. Haberiniz olsun. Çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, cihazımız yanıyor. Birazdan devre tamamlayacak. Zamanı kısalım. Evet arkadaşlar, gösterdiğiniz gibi. Tabi cihaz belli bir süre yanıyor. Ondan sonra sönecek. Tekrar devreye girecek.